Çoğalacak, nasıl yayılacak? Zürriyet nereden hasıl olacak? Nikahı kaldırın, evliliği kaldırın, her tarafı zina işgal etsin. Nasıl çocuk hasıl olacak, nasıl doğum olacak? Allah insanların üremesini, çoğalmasını bir kadınla bir erkeğin bir araya gelmesine bağlamış. Bir kadınla bir erkeğin bir araya gelmesini de Kur'an-ı Kerim neye bağlamış? Nikaha bağlamış. Nikah olmadan yabancı bir kadın bir erkek bir araya gelemez. Nikah olmadan bir kadın bir erkekle asla bir araya gelemez. Nikah olmadan birleşemezler. Nikah olmadan tokalaşamazlar.
Nikah olmadan asla bir araya gelemezler. Halvette kalamazlar, beraber olamazlar. Nikahsız olursa bunun adına zina denir, bunun adına fuhuş denir.
Demek ki toplumda zinayı yaymak istiyorlar. Bir takım deyyuslar, bir takım şerefsiz insanlar, zenginler, servet sahipleri bu konuları, bu mevzuları yayarak kadınları nikahın altından çekip sokağa atmak istiyorlar. Zinaya sürüklemek istiyorlar. Fuhşa sürüklemek istiyorlar. Ve hayatın nikahın dışında olduğunu anlatmaya çalışıyorlar. Öyle değil mi Müslüman hanım kardeşlerim? Çok af buyurun, beni mazur görün, beni kınamayın, ayıplamayın. Size bir kelimeden bahsedeceğim. Bugün umumhanelerde çalışan kadınlara bir isim takmışlar. Nedir? Siz iyi bilirsiniz. Genel evlerinde çalışan kadınlara ne diyorlar? Hayat kadını, hayat, hayat, haşa. Genel evlerinde çalışan kadınlara hayat kadını demiyorlar mı gazeteciler? Şerefsiz gazeteciler, namussuz gazeteciler. Hayat kadını diyorlar. Aslında fuhuş kadını demek lazım. Fuhuş kadını diyeceği yerde ne diyor? Hayat kadını diyor. Yani fuhşun adını hayat koymuş. Hiç fuhuş hayat olur mu ya? Fuhuş hayat olur mu? Yani nikahsız yaşayan kadınlar, nikahsız cinsel ilişkilerde bulunan kadınlara hayat kadını deyince nikahı sanki hayatın içinde değil de dışındaymış gibi, zulümmüş gibi, hapislikmiş gibi, kölelikmiş gibi, karanlıkmış gibi, kapalılıkmış gibi anlatarak nikahsız yaşamayı hayat kadını kelimesiyle övmeye çalışıyor, medhü sena etmeye çalışıyor ve telkin ederek nikahı kaldırıp zinanın ve fuhşiyatın yayılmasını arzu ediyorlar. Televizyonlara bakın.
Bilhassa dizi filmlerinde siz de belki tabii dikkatinizi çekmiştir. Brezilya'dan, Meksika'dan ithal edilen ve pembe diziler dedikleri, pembe dizi dedikleri dizi filmlerinde her gün saat onda şu saatte başlayıp devam eden elli dizi, altmış dizi, yüz dizi devam eden bu Hristiyan filmlerine bakın. Brezilya, Arjantin, Meksika ve Amerika kökenli filmlere bakın. Devamlı olarak bir kadının birden fazla erkeklerle ilişkilerini anlata anlata bitiremiyorlar. Ve ey kadınlar, bir erkeğe bağlı kalmayın. İstediğiniz erkeklerle istediğiniz gibi yaşayın fikrini aşılamaya çalışıyorlar. Bu filmlerle, bu dizi filmleriyle, bu pembe filmler dediğimiz yayınlarla Müslüman kadınlarını nikahtan, aileden, erkeğinden, yuvasından, yavrularından koparıp sokağa çekmek, rezalete çekmek, cinayete çekmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bütün servetlerini, televizyonlarını, reklamlarını, paralarını sarf ediyorlar. Allahu Teala bu türlü kafirlerin şerrinden, hilesinden, desisesinden, gayretlerinden Müslüman kadınları muhafaza buyursun. Çok dikkat etmek lazım, çok uyanık olmak lazım, çok hesaplı hareket etmek lazım. Bütün bunların yaptıklarının gizli maksatlarını sezmek ve anlamak lazım. Gafil olmamak lazım, cahil olmamak lazım, yanlış yapmamak lazım. Bir kere bir Müslüman kadın kaydı mı toparlanması mümkün olmuyor. Kadınların telef olması çok çetindir. Kadınların ayaklar altında kalması, bir sefer aldanması onun hayatına mani oluyor, onun dönüşüne mani oluyor. Ortada kalıyor, sokakta kalıyor, kötü yola düşüyor ve bir hata bir kadının hayatını boydan boya rezil ediyor, haram ediyor. Evinize bağlı kalınız. Allahu Teala bir Müslüman kadını evine ve Müslüman kocasına bağlı kalmasını emrediyor. Bakın size bir fıkıh hükmü söyleyip sohbetimi toplayacağım.
Evet, bir Müslüman kadın evine ve Müslüman kocasına, Müslüman koca tabirini ne demek istediğimizi anlıyorsunuz. Namazında, abdestinde, haramda gözü olmayan, başkasının ırzında, namusunda, kazancında gözü olmayan, evine bağlı, ailesine bağlı, yuvasına bağlı, yavrularına bağlı, Allah'a bağlı bir kocaya Müslüman koca diyoruz. Müslüman koca. Evet, böyle bir Müslüman koca, bir kadın bu kocasına bağlı kalacak, İtaat edecek. Evin düzeni için, ev hayatının devamı için, evliliklerinin yıkılmaması, parçalamaması, ev ve aile birliklerinin bozulmaması için kadın kocasına itaat edecek. Başka türlü aile hayatını devam ettirmek mümkün değil. Kadın ayrı bir baş çekerse, erkek ayrı bir baş çekerse, o onu dinlemezse, o onu saymazsa, o onu kabul etmezse, o aile birliği ortada kalmaz. Dağılır, rezil olur, müdahale ederler, parçalanır, bölünür, yıkılır. Onun için Allahu Teala Müslüman bir erkeği, Müslüman bir kocayı evin reisi olarak ilan etmiştir. Evin reisi o evin erkeğidir. Er-ricalu kavvamune alen nisa ayeti kerimesi bomba gibi meseleyi açıklıyor. Ve Efendimiz de bu ayeti kerimeyi izah ederken küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an ra'iyyetihi ve raculu ra'in ve mes'ulun an ra'iyyetihi diyor. Yani her biriniz ey Müslüman adamlar, ey Müslüman erkekler, küllüküm, sizin her biriniz ra'in, çoban gibidir. Çoban, çoban. Ve küllüküm mes'ulun an ra'iyyetihi. Her biriniz çoban gibisiniz. Her bir çoban da güttüğü koyunlarından ve kuzularından sorumludur. Nasıl ki bir çoban otlattığı merada, tarlada, arazide otlattığı sürüden, koyunlardan, kuzulardan sorumluysa, ey Müslüman erkekler, siz de idareniz altındaki kadından ve çocuklarınızdan sorumlusunuz diyen Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Allahümme salli ala Muhammed.
E başka türlü de bir aile hayatı devam etmez. Sorumlusu olmasa bu işin, hesap verecek birisi olmazsa, sorumlu olacak birisi olmazsa nasıl bu aile yuvası devam eder? Nasıl beraberlik devam eder? Nasıl aile birliği sağlanır? Mümkün değil. Kocası amir olacak, kadın ona boyun itaat edecek, meşru emirlerini İslam'a uygun, Kur'an'a uygun, sünnete uygun emirlerini dinleyecek. Kocasından izin almadan sokağa çıkmayacak, şuraya buraya gitmeyecek ve kocasına bağlı kalacak, ırzına namusuna bağlı kalacak, iffetine bağlı kalacak. E başka türlü aile hayat devam etmez. Sorumsuzluk olan yerde hayat olmaz. Mükellefiyet olan olmayan yerde hayat devam etmez. Herkes ayrı kafadan söylerse, ayrı sazdan çalarsa, ayrı yola giderse, ayrı kafada olursa orada birlik olmaz, beraber.